Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz e, piyasada nadir bulunan ve kimsenin kolay kolay anlatmadığı, yani sallama yöntemlerle size boş boşuna video çıkaran, çıkaran kişiler üstüne e, ben tamamen orijinal bir şekilde kendi metodumu sizlere bugün göstereceğim. Konumuz ne diyecek olursanız konumuz TikTok'ta kapanan hesabınızı nasıl açarsınız. Biliyorsunuz Instagram, Facebook ve e, Twitter'a göre TikTok'ta tamamen e, kapatılan bir durum. Böyle durumlarda karşılaşıyoruz. TikTok'ta da bazen böyle durumlar oluyor. Şimdi bu durumların karşısına nasıl geçebilirsiniz? Gelin bunu anlatalım hep beraber sizlere. İlk başta formumuza giriyoruz. Bir saniye. Buraya TikTok feedback form yazıyorum. Ve ilk çıkana tıklıyorum. Bakın sorun bildirin diye bir şey çıkacak şuradan. Buradan dilimizi Arapça yapıyoruz. Neden ise Türkçe, İngilizce gibi buradaki tüm diller şu an devam edelim. Bir arkadaşı yazmak zorunda kaldım. Bir iş görüşmesi için. Şimdi buradan dilimizi Arapça yapıyoruz gençler. Şuradaki yazan. Evet canlarım, buradan yaptıktan sonra tabii ki de buradan seçenekler çıkacak işte. E, hesap sorgula, yok efendim ben söyleyeyim. Yasağını sorgula, yok onu öyle böyle şeyler. Siz buradan dili Türkçe'ye çekiyorsunuz. İlk başta zaten hesabın yasaklaması seçerseniz bu formu atamazsınız. Zaten TikTok böyle ayarlamış. Çok değişik bir algoritması, her neyse. Hesapla ilgili genel sorgulamaya tıklıyorum. Buradan silinen yasaklanmış hesap tıklıyorum. Ve bakın burayı dikkatli izleyin. E-posta kısmına mutlaka işlem uygularken TikTok hesabınıza kayıtlı e-posta adresinizi girin. Eğer hesabınıza e-posta adresinizi ekli değilse böyle bir durum gerçekleşmez. Yani hesabınız açılmaya açılmama oranı olasılığı çok fazla yüksek yani. O yüzden yani hesabınıza mutlaka bir e-postanızı eklediğinizden emin olun. E-postanızı girdikten sonra ben atıyorum şimdi kendi e-posta adresimi giriyorum. Evet bir saniye. Arapça dediğinde de sağdan sola doğru olduğu için birazcık farklılıklar var yani.
Hayda. Evet, tamamdır, hallettik. Şükür. Şimdi işimiz basit. Buradan çekiyorum. Evet. Buraya da kapanan kullanıcı adımızı giriyoruz. Tamam, burası da tamamsa eğer ek ayrıntılar kısmından açıklamamız şu şekilde olacak. Merhaba sayın TikTok, TikTok destek ekibi. Ee, mevcut hesabım topluluk kurallarını ihlal ettiği nedeni ile devre dışı bırakıldı. Ancak ben herhangi bir şekilde kural ihlalinde bulunmadım. Bulunmadım. Hesabımın yanlışlıkla devre dışı devre ayda bir saniye bekle. Şimdi devre dışı bırakıldığı bariz belli durumdadır. Sizlerden ricam hesabımı tekrar aktif hale getirmeniz olacaktır. Şimdiden teşekkürler ederim. İyi çalışmalar. Bir saniye, bir saniye. İyi çalışmalar dilerim. Evet, bu şekilde yapıyorum. Sonra da buradaki tiklerimi atıyorum. Formu atarken yani V P N'e bağlamanız sizin için daha iyi olur. Yani Almanya diline bağlanırsınız mesela. Ee, Almanya diline bağlanabilirsiniz form atmadan önce. Sonra da ben formu gönderiyorum bu şekilde. Formu gönderiyorsunuz gençler. İşte bulmaca yapacaksınız. İşte bu bulmacayı işte şöyle çevirin. Tamamdır. Bu formu da hatta ben sizin için göndereyim şimdi, eksik bir yer olmasın. Kafa karışıklığı olabilir sizlerde. Evet, bu şekilde gönderdim işte. Bulmacayı bu şekilde. Bakın şimdi hayvanın gövdesi burada, geyiğin gövdesi burada. Geyiğin kafasını doğru çeviriyorum. Tam gövdesi oturacak şekilde buraya seçiyorum. Son adımımız muhtemel burası. Evet. Neden bu kadar uzadı?
Evet, gönderdik formumuzu. Sonra hesap sorgulama adımından sonra yine tabii ki de başa geliyoruz. Tekrar Türkçe yapıyorum dilimi. Burada hata özellik isteğini bildirin diyorum. Bir saniye. Hata bildir diyorum. E-posta yine aynı şekilde hesabınıza kayıtlı e-posta adresinizi giriyorsunuz. Kullanıcıdan kapatılan devre dışı bırakılan kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ek ayrıntılar yine aynı şekilde benim yazdığım gibi tamamen eksiksiz bir şekilde dolduruyorsunuz. Ve burada da formu gönderiyorsunuz. Az önce de size gösterdiğim gibi. Sonra yaklaşık yirmi dört saat içerisinde size mail gelecek açıldı diye. Ee, itiraz için teşekkürler. Hesabınızın toplu kurallarına uyduğunu doğruladık. Bu sorun için özür dileriz diye bir mail gelecek. Bununla beraber hesabınız açılmış olacak. Dediğim gibi eğer uğraşmak istemezseniz, yani bana özel taleplerde bulunmak için bana WhatsApp adresimden ulaşabilirsiniz. Ee, ücretli bir şekilde hesapları açmaktayım ve e, aktif hale getirmekteyim. Bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.